Merhaba. Çoğu zaman beş duyumuzla anlamaya çalışırız her şeyi. Sonra daha önceki tecrübelerimizle karşılaştırır, analiz eder ve bir yargıda bulunuruz. Hayatta kalmak, kendimizi konforlu, rahat hissetmek için kullanırız bu bilgiyi. Ön seziyi kullanmak için beş duyudan öteye geçmek gerekir. Beş duyunun ötesine geçtiğimiz zamanlar, içimizdeki sonsuz gücü kullandığımız zamanlar. Görünenden ötesini anlamaya çalışmak, hayata duyduğumuz saygı aslında. Tam birisine beklenen tepkiyi vermeden, yaptığı kabalığa sinirlenmeden, söylediği söze gönül koymadan, korkularını yargılamadan hemen önce durup görünenin ötesine geçebilmek. Hepimiz tertemiz doğuyoruz. Sonra öğreniyoruz. Ama hepimizin içinde o inci tanesi gibi duran gerçek ruha dokunamıyor hiçbir şey. Hiçbir şeyin orayı etkilemesi, kirletmesi mümkün değil. Ve meditasyonla bu ışığı yeniden keşfetmeye çalışıyoruz. Hem kendimiz hem etrafımızdaki insanlar için. Şimdi dik oturun. Omuzlarınız rahat. Oturduğunuz yeri hissedin. Gözlerinizi kapatın. Derin nefes almaya başlayın. Tüm havayı boşaltın vücudunuzdan. Ve derin, yavaş bir nefes alın. Tutun nefesi şimdi. Uzun bir nefes verin. Yeniden derin bir nefes alın. Tutun nefesi. Uzun bir nefes verin. Son bir defa daha derin bir nefes alın. Tutun nefesi. Uzun bir nefes verin.
Şimdi rahat nefes almaya başlayın. Bugün tüm vücudumuzu gözden geçirerek başlayacağız. Vücudunuzdaki her bir bölgeye dikkatinizi verin. Dikkatinizi verdiğiniz yer kendiliğinden rahatlayacaktır. Ve sonra tam bu noktadaki her bir hücremizin nefes aldığını ve o bölgeyi rahatlattığını hayal edin. Başınızdan başlayarak rahatlamaya başlayın. Kulaklarınız, göz kapaklarınız, yanaklarınız, çeneniz, başınızın arkası, boğazınız. Her nefesle gerginliğin azaldığını hissedin. Omuzlarınızı rahatlatın. Kollarınız, elleriniz, bilekleriniz, parmaklarınız. Tüm vücudunuz ağır ve rahat. Göğsünüz, karnınız, kasıklarınız, kalçanız, bacaklarınız, dizleriniz, ayak bilekleriniz, ayaklarınız. Ve şimdi tüm gerginliğin topraklandığını hissedin. Tüm gerginlik akıyor toprağa. Kendiliğinden. Siz hiçbir şey yapmadan tüm gerginliği bırakın toprağa. Vücut rahatladıkça zihin yaratıcılık için çalışmaya başlayacak. Şimdi aynanın önünde durduğunuzu düşünün. Teninizin rengini, vücudunuzun şeklini, kollarınıza, bacaklarınıza bakın. Ve aynada gördüğünüz her şeyin bir kostüm olduğunu fark edin. Asıl olan gerçekliğiniz bu görünenden çok öte. Bu gerçekliği, görünenden ötesini deneyimlediğinizi hayal edin.
İçinizdeki o ışığı, inci tanesini, o enerjiyi fark edin. Adeta bir kostüm ile yaşıyoruz. Ama o ışık, gerçekliğimiz hep bizimle. Bu ışığı fark edin. Şimdi etrafınızdaki herkesin de bir kostümle göründüğünü ama gerçekliklerinin, onların içindeki ışığın varlığını da fark edin. Herkesin görünenden çok öte, tertemiz bir ruhla hayata başladığını ve bu gerçekliğin ışığının herkesin içindeki varlığını fark edin.
Herkesin içindeki gerçekliği, bu ışığı görebildiğinizi hayal edin. Şimdi derin bir nefes alın, uzun bir nefes verin ve içinde bulunduğunuz odayı fark edin. Oturduğunuz yeri, vücudunuzun ağırlığını ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Size nasıl davranılmasını bekliyorsanız karşınızdakilere öyle davranın derler. Başkalarına sevgiyle, nezaketle, sabırla davrandığınızda etrafınız sevgi dolu, nezaketli ve yüksek sabırlı insanlarla dolar. Öfke ve kibirle hareket ettiğinizde etrafınızı öfkeli ve kibirli insanlar sarar. Bunun adı altın kural ya da karma. Eleştirdiğinizde, yargıladığınızda negatif karma yaratmış oluruz. Fark edin. Her deneyim, her ilişki size karmayı kullanma fırsatı yaratır. Yaşadıklarınızı eleştiriden, yargıdan uzak bir deneyim olarak algıladığınızda, yaşadığınız çoğu deneyim kişisel olmaktan uzaklaşır.
Bu meditasyonu bir hafta boyunca her gün tekrar edin. Ve bu hafta şunlara dikkat edin. Hangi sıklıkla öfke, pişmanlık, üzüntü hissettiğinizi fark edin. Arkadaşça, şefkatli ve iyi bir kişi olabilmek için bu hafta daha fazla çaba harcayın ve sonra bu güzel duyguları paylaştığınızda kendinizi nasıl hissettiğinizi fark edin. Sevgiyle.